Madem Cumhuriyet Halk Partisi Filistin davasını sahiplenmiş yüreğinde, uluslararası değil mi? Orada Hamas o direnişiyle değil mi? Nasıl bir direnişti?
Ama Hamas'a terör örgütü diyor.
O zaman bakalım ne demiş adam? Ne diyor bak bak uluslararası platformda çağrıda bulunuyor.
Öyle mi?
Kayıplarının haberleri geliyor. İsrail, Hamas terör örgütünün başlattığı ki Tayyip Erdoğan tarafından Hamas'ın bir terör örgütü kabul edilmemesini tamamen reddediyoruz ve son derece son derece utanç verici, Türkiye açısından da son derece utanç verici bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. Hamas bir terör örgütüdür.
Şimdi bak. Şimdi olay nedir biliyor musunuz? Çok basit. Yani burada bu sululuk yok burada şimdi. Bütün dünyada, bütün dünyaya oradaki toprakları savunmaya çalışan bir avuç insandan bahsediyoruz değil mi? O bir avuç insan dünyanın nükleer denizaltı sahilde duruyor. Milyarlarca <laughs> Amerika'dan akıyor. Koşa koşa gidip sarılıyor Netanyahu'yu. Tüm dünya neredeyse yedi büyükler bir araya gelip sesi alır kulaktan ses yankımı gelip bir araya gelip Hamas'a karşı, Hamas'ı yok etmek amacıyla ve dünyayı şunu anlatıyor herkes. Diyor ki bir terör örgütü var karşımızda kardeşim. Biz insanları öldürmüyoruz. Biz Hamas terörle mücadele ediyoruz. Meşruiyet kazandırmak amacı bunu aynı ifadeyi kullanan da bu.
Tabii. Bu tabii tabii.
Eğreti Genel Başkan.
Yani bir de
Eğreti gelip vardı, bu da eğreti Genel Başkan. Diyor ki arkadaş ayıptır lan bu diyor. Bu da bunu gören İsrail diyor ki ha bak görüyor musun Türkiye'de bizi anlayanlar var. Biz katliam yapmıyoruz.
tabii.
Yanlış mı? Kemal Bey de aynısını söylemişti değil mi?
Biz
Sanki. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ama ben hatırlamıyorum.
vakti zamanında
Herhalde canım.
Hama, Hamas için o da mı terör
onu ihsas etmişti.
Hamas'ın evet.
örgütü?
Değil mi?
Tabii tabii demişti, var demişti.
Yanlış hatırlamıyorum galiba.
E, doğru dedi dedi. Yani bulurum onu da.
Ya bu, bu bir şey söylüyorum. Yani niye bunu anlatıyorsun?
E, arkadaş diyor ki biz diyor uluslararası platformda yaptığı çağrı bu. Yani diyor ki İsrail diyor öldürüyorsa terörist öldürüyor kardeşim diyor.
Hayır yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Hamas'ı terör örgütü olarak görmesi, bunu ilan etmesi seni niye şaşırtıyor?
Bu da
Onu anlamadım.
ben değil hocamı çok şaşırtıyor. Ben şaşırtıyorum.
Ha.
Hocam dedi ki sosyalist internasyonel falan hikayesi var ya, anti-Amerikanist bilmem ne falan. Bir o hikayeler var ya. Yahu Allah aşkına. Yani sulandı.
Tayyip Bey'in böyle bir şey var ya hani.
Yani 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 ve aynen İmamoğlu gibi. İmamoğlu'na sordular ya, bak burada ben konuk hakkımı kullanıyorum. İmamoğlu dediler. Dediler ki e, şey Ayasofya tekrar camiye çevrilecekmiş galiba. Ne diyorsunuz bu konuda? Ne dedi? Yabancı uluslararası basında şunu söyledi. Ya Ayasofya'nın da cami olması gibi zorunluluğu yoktur dedi yani. Olmamalıdır dedi. Neredesin baba? Katemerini'nin manşetindesin. Hah bak gördün mü? Türkiye'de vicdanlı insanlar var. Ayasofya kilise olarak kalmalı.
Bu arada sana maden buldum.
Bu adamlar ne diyor? Ne demek istemektedirler? Evet Bahçeli gibi sordu.
Bahçeli gibi.
<laughs> Bunlar ne yapmak istemektedirler?
Ne istemektedirler abi?
Şaşırtıyorum. Senden başlıyorum. Sen, seni zaten rahat kesiyoruz.
Çok güzel. Ay, e, hoca az geliyorsun. Çok gelsen rahatsız keseriz.
Estağfurullah.
Rica ederim. Çok şıksın bu arada.
Soru ne? Es- Teşekkür ederim. O sizin gö- gözlerinizi güzel.
Sen cevap biliyorsun, soruyu unuttun değil mi?
Ha.
Cevap biliyor da.
Abi soruya başladıktan sonra üç yüz dakika konuştun.
Tabii ben konuk hakkımı kullandım. Böyle burada biliyorsun. Burada böyle. Ee, şey diyorum. E, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı şu iddiada bulunup da uluslararası arenada, dünya kamuoyunda çağrıda bulunarak dip, diplomatik diplomatik gelişmeler diyor ve adamın söylediği şeye bak.
Evet.
İsrail diyor ki lan helal olsun Türkiye'de bizi anlayanlar var ya. O zaman katliama devam diyor.
Ya.